Muğla'nın Bodrum ilçesinde mera alanında kaçak hafriyat faaliyeti yürüttüğü tespit edilen işletmeye beş milyon lira ceza yazıldı. Aralarında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın da bulunduğu yetkili kuruluşlar, Göltürkbükü Mahallesi'nde mera alanına kaçak taş kırma ve eleme tesisi kurulduğu, bölgeye kaçak hafriyat döküldüğü ihbarı üzerine çalışma başlattı. Jandarma desteğiyle bölgeye gelen ekipler yaklaşık yüz otuz altı dönümlük alandaki işletmeye ait makinelerin kaldırılmasını istedi. İşletme tarafından kırma ve eleme makineleriyle tesise ait birçok ekipman bölgeden kaldırıldı. İşletmeye hazine arazisini işgal, kaçak hafriyat dökümü, çevreyi kirletme gibi suçlardan beş milyon lira cezai işlem uygulandığı öğrenildi.